Ya benim kafama saç çıkması şart değil. Adam buna, adam çocuk yok daha. Daha dersen 3 çocuk babası gibi duruyor baksana.
Allah'ım ne dileğiniz varsa versin.
Hmm.
Kurban olduğum Allah.
Amin inşallah.
Beni nasıl sevindirsin Allah nasıl
Evet söyle Hakan, ne istiyor dua olarak? Bir tane dua hakkın var Hakan.
Allah nasıl Allah ne diler varsa.
Ne bileyim. Sağlık, sıhhat abi.
Aha. Sen ne istiyorsun Ramazan? Sen nasıl?
Allah'ın razı olduğu bir kul olsun diye dua etsen yeter.
Allah, oğlum Allah'a karşı hiçbir hilem yok. 27 yaşında dul kaldım iki çocuğuyla.
Kaç yaşında?
Evlenmedim.
27 yaşında.
Ay maşallah.
Görelenin içinde bunu buranı vurdum, buranı hafif geçmiş kuşun arkaya attım mı, ondan çıkan mı bir başka zamansız öldü. 18 seneye mahkum oldum.
Oo.
63'ün 9. ayında Sivas'tan tahliye ettim geldim. Bu çocukları
Allah kurtarsın.
oğlanı okuttum, kızı okutamadım.
Nasıl bir hikaye?
Oğlan elektrik mühendisiydi.
Sen kimi vurdun teyze? Kimi vurdun?
Kocamı vuranı.
Sen vuranı vurdun.
He.
Kocanı vuranı mı vurdun?
Kocamı vuranı vurdum da bunu öldüremedim.
He.
Bundan hafif geçen kurşun mu, arkasına attığım mı başka bir zamansız Görele'nin içinde.
He. Görenin içinde hem de.
Görele'nin içinde.
Senin ismin ne teyze?
Bir salı günü, adım Fikriye.
Fikriye. Lakabın ne? Ne derler? Kimde? Hangi Fikriye?
Beni Fikriye Kıcı.
Fikriye Gıcır. Ay maşallah.
Polisler nasıl biliyor musun? Beni bir çarşı bekçisi yakaladı götürdü. Komiserimmiş, komiserim dedi. Kızım dedi komiser. Başkası vurmuş dedi, suçu üstüne alma dedi.
He.
Sana verdiler. Yok dedim, ben yaptım dedi. Dedi ne kadar da soğuktan ötürü dedi. Su verin içsin dedi. Bundan geri çarşı bekçileri döndü dolaştı geldi. Komiserim dediler, şahit var bu vurmuş dediler.
Hmm.
Ha, orta mahalle.
Ha, ortama devam edelim. Ama otur.
7 seneyle çıktım, 7 seneyle.
7 sene mi yattın?
7 sene değil.
Sivas'ta.
Yok Sivas'ta yattım, Trabzon'da yattım, Giresun'da yattım. Biz Giresun'a bağlıyız.
Hmm. Çocuklara kim baktı?
Çocukları babam baktı, babamları baktı. Babamın kardeşimin yanında kaldılar.
Anladım. Sen bu darbede o zaman şeydeydin.
He.
Darbede hapisteydin.
Evet. Menderes'in öldüğü zaman, Menderes'in asıldığı zaman ben hapisteydim o zaman.
Asıldığı zaman, Menderes asıldığı zaman değil mi?
Eyvallah, eyvallah. Ne hikayeler.
Allah dedim. Af olsa da kapılar açılsa da çıksam dedim.
Allah nasip etti, çıktın. 18 sene yemiştin. 7 sene yatıp çıktın. Doğru.
Benim cezam kana karaldım desem. 101 seneymiş. Köyde bir uşak demiş ki kaynama jandarma askerliği yapmış. Sakın demiş. Kana karaldım demesin demiş. Bana laf attı da.
Ha, kana kan aldım derse fazla yatarsın diye, değil mi?
He.
Ha.
Bana laf attı.
Sana
Şahit arıyor. Hakim şahit arıyor. Şahit yok. Neyse babam kardeşim bir ustam buldular. Anam dedi ki ben dedi Görele taraftan dedi Trabzon, Giresun tarafından Trabzon tarafına giderken bu kadına takılmış dedi.
tacizden yatmış.
Kocanı öldürdüm ben bile olacaksın diye dedi münakaşa. Hakim dedi ki inanmadı hakim ama senden dedi iyi avukat olur dedi.
<laughs>
İnanmadı ama gene günahını attı. 18 seneyi bana verdi. Tahsilatın af olsun dedi. Ben çıkayım hemen nasıl korkuyum? Anamdan korkuyorum. Anam bana yapma diyordu. Çocuklarını bırakma diyordu.
Allah Allah.
Anam diyeyim şimdi bana darılacak. Anam dedi ki Allah adamı nurda yatırsın. Kızım dedi hiç sıkılma dedi, ağlıyor yine çıktım. Her işte de gençlikte gelsin başladı dedi. Sıkılma dedi bana. Anam bana diye başladı. Ha bu 96 yaşadım hemen. Bir gün güle güle yaşamadım onu. Her gün ağladım.
Allah öbür dünyada güldürsün seni teyze.
Amin, amin, amin.
Öbür tarafta güldürsün. Son günlerinde buralarda da güldürsün inşallah.
Namus hakkında Cenab-ı Allah'a gidiyor. Bana sorgu sual soramaz. Hiçbir hillem yok. Allah her yerde işime rast getiriyor.
Teyzem Allah sana 100 yaşına ulaşmayı
Bak size, sizin gibi Müslüman adama çattırıyor beni hep böyle.
100 yaşına ulaşmayı inşallah nasip etsin.
He.
O zaman da bütün taksiratın affı olacak. Öyle dua et.
Evet.
Sen 27 yaşından beri bekar duruyorsun. Hiç evlenmemişsin, o çocuklara bakmışsın.
Orada oğlum biz hangi yoldan gidiyoruz acaba? Buraya dere yolundan gidiyoruz bize.
Heh. Yanlış yere mi girdik?
Oo, yanlış yola girdik abi.
Ha, güzel, tamam.
Nasıl lafa vurdum görüyor musun?
Tamam, dönelim geri, sorun yok, sorun yok.
He?
Tamam, şurada döneriz şimdi.
Dön geri. Orada Ortaköy tabelası vardı ileriden. Sanki sağdan yukarı, benim de aklıma geldi ama.
Bunları gördüğünü hatırladım ben.
Tamam, seninle biraz daha vakit geçirmiş oluruz. Sorun değil.
Yukarı yazmıyoruz ya. Şeyler pazarlama.